Evet, merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlarım, kıymetli müşterilerim. Herkese buradan Hannover'den biraz yağmurlu bir hava ama Hannover'den cani gönülden selamlar diliyorum. Herkese bu videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bugünkü videomu kısa tutmak istiyorum. Fazla uzatmayacağım. Cumartesi ayın on dokuzu saat on dörtte Murat Bozdoğan'ın kanalına hepinizi davet ediyorum arkadaşlar. Konumuz ne olacak Murat abiyle? Görüştük. Geçen hafta görüştük. Bir haftadan beri bu plan projeyi yapmaya uğraşıyoruz. Sigorta hakkında sizleri bilgilendireceğim dostlar. Sigortadan A'dan Z'ye istediğiniz bir soru varsa cani gönülden o soruları cevaplayacağım. Tabii ki bildiğim kadarıyla. Ben de her konuda öyle dört dörtlük değilim ama yüzde doksan yedi, yüzde doksan sekiz her konuyu biliyorum. Uzmanıyım bu işin. Sizleri Murat Bozdoğan'ın kanalında bilgilendireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi ibine dibine ineceğiz inşallah. Bir, bir buçuk saatlik bir e, yayın yapmayı düşünüyoruz Murat abiyle. Sizleri o kanala Murat Bozdoğan, İsviçre'de Murat Bozdoğan'ın kanalını herkesi bekliyorum arkadaşlar. Ayrıyeten de burada hazır kısa bir video yaparken şöyle de bir e, halkıma, müşterilerime e, seslenmek istiyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Tüm dostlara, bana vermiş olduğunuz e, güvenceye, saygıya, herkese cani gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü beklediğimden aşırı derecede talep oldu. İnşallah daha da fazla olur. Ee, bana gelen, bana müracaat edenlerin herkesin gerçekten maddi olarak bayağı bir e, avantajı oldu sigorta dünyasında. Daha da avantajlanın arkadaşlar. E, müracaat edin. Gerçekten bu sene Signal Iduna'nın müthiş bir fiyatları var. E, indirimleri var. Buradan faydalanın arkadaşlar. Ben, tabii ki ben de faydalanacağım ama ben isterim ki benim faydalanmam önemli değil. Sizlerin faydalanması daha önemli. Müracaat edin. Ee, daha şu anda iki hafta, iki buçuk hafta bir, iki hafta bir vaktimiz var. Buyurun gelin. Benim bana ulaşabileceğiniz bu videomun veyahut da diğer videolarımın YouTube'da Sahin sizin sigortacınız olarak ufak bir kanalım var. Orada bazı bilgileri vermeye uğraşıyorum. Genel anlamda. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Faydalanın arkadaşlar. Neyse bu e, şey dediğim gibi cumartesi günü ayın on dokuzunda saat on dörtte Murat Bozdoğan kanalında görüşmek üzere diliyorum. Herkese cani gönülden teşekkür ederim. Bana vermiş olduğunuz ilgiye, alakaya dan dolayı sizlere hizmet etmek bana onur veriyor. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi bekliyorum. Reklamlardan sonra cumartesi günü saat on dört ayın on dokuzu Murat Bozdoğan kanalında. Eyvallah.